Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Kontrol noktası 117. Burada sonuçta fizik bilimine giriş ya. Sonradan ben yani şimdi yeni başlayanlara garip gelmiş olabilir. Sonradan en sona bırakmıştım ben bu fizik bilimine giriş falan. Yani biraz dandik bulduğum için ya da üretecek şeyi bulmak gerçekten çok zor. Yani böyle şaşırtamıyorsun insanları ama yapmasan da olmuyor işte. Ondan sonradan yapıldığı için aslında başlardaki bir konu olmasına rağmen buradaki numarası biraz büyüktür. Onu da idare edeceğiz. Benim şu anda sitede koyduğum sırayla lütfen izleyin. Bir yandan da yanıt anahtarının şu anda fotoğrafını çekin ya da ekran görüntüsünü alın ve sorularımıza geçelim diyorum ben. Evet, şöyle bir geçiyorum, yanıt anahtarımı şöyle karşıma alayım. Evet, fizik bilimi ile ilgili olarak hatırlatma olacak zaten. Burada yani böyle çok kavga çıkartacak şey yok açıkça söyleyeyim. Hangileri doğrudur? Dili matematiktir. Evet, bilimin dili matematiktir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Teknoloji ile fizik bilimi iç içe midir? <laughs> Evet, iç içedir. Yani kesinlikle evet. Uygulamalı bir bilim dalı mıdır? Kesinlikle deney yaparsın. Yani sonuçta gözlem yaparsın. Yani değişkenlerini değiştirirsin, tekrar edersin. Kesinlikle uygulamalıdır. Birçok alanı vardır yani böyle. Bunların hepsi doğrudur. Bir hatırlatma sorusu oldu. Yani birinci sorumuz Edirne oldu. Evet, devam edelim bakalım. Efendim, yukarıda verilen ölçüm araçlarından kaç tanesi temel bir büyüklüğü ölçer? Biz temel büyüklükleri şöyle yapıyorduk. Kısa muz diyorduk hatırlarsanız. K kütleydi, hatırlayalım. Efendim E yalnız. Işık şiddeti. Işık şiddeti. Tamam. A akım şiddeti. Akım şiddeti. Efendim M madde miktarı. Madde miktarı. Şöyle. U uzunluk. Ve son olarak Z zaman. Bunları şöyle bir hatırlattık. Şimdi bunları kim ölçüyordu? Kütleyi eşit kollu terazi yazmıyorum. Işık şiddetini fotometre. Vay, yakaladık. Bu olur. Tamam. Ondan sonra akım şiddetini ampermetre. Ampermetre. Bu da oldu. Güzel. Madde miktarı yani ölçen bir araç yoktu. Hesaplanıyordu. Bu olmadı. Uzunluk metre olabilir. Şimdi bu kuvvet ölçüyor. Bu bizim işimize gelmez. Bu temel büyüklük değil. Gitti. Ondan sonra zamana bakıyorum. Zaman kronometre ile ölçülebilir. Saatle ölçülebilir. Kronometre gayet uygundur. Kalorimetre yani ısı değişimini ölçer. Yani burada benimle çok dalga geçerler. İlk önce hani ısıyı ölçemezsiniz derim ben. Hani ısı aktarılan enerjidir derim ama sonuçta kalorimetre kabına mesela su vardır. İçine sıcak bir cisim atarsın, tamam mı? Suyun sıcaklığı değişir. Dolayısıyla cisimden suya aktarılan ısı enerjisini, aktarılan enerjiyi ölçebilirsiniz. Kalorimetrenin yaptığı şey odur. Ama sonuçta temel büyüklük değildir. Onun için 1, 2, 3 yani Ceyhan'a gitti. 3 tanesi temel büyüklüğü ölçüyormuş bu arkadaşlarım.
Efendim devam edelim. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi fiziğin uygulamalarına örnek olarak verilebilir? Tamam mı? MR cihazının çalışması, işte radyo dalgalarından süper iletken mıknatısların kullanılmasına kadar MR karşımızda. Gemilerin pusula ile yön bulması, pusula manyetizma ile alakalı olarak karşımıza çıkıyor tabii ki de olur. Lazer ile böyle yazılır arkadaşlar. Kitaplarda çok gülüyorum ben. Lazer diye söylüyor olabilirim ama yazarken dikkat etmek zorundasınız. Bu İngilizce bir sözcüğün kısaltmasıdır. Laser diye yazılır. Lazer ile ameliyat yapılması, kesinlikle lazer ışığının uyarılmış emisyonla elde edildiğini biliyoruz biz. Şu anda sen konunun başında da olabilirsin. Yeni dönemde bu paketi almış birisi olabilirsin. Daha sonra lazerle ilgili olarak detaylı bilgi elde edilecek. Yani kesinlikle fizikle alakalı, optik bilimiyle de ilişkilendirilebilir. Hızlı giden araçların radara yakalanması. Evet, burada yine mesela işte ne oluyor? Doppler etkisi dediğimiz bir olay var. Yani sivil polis aracı oluyor genelde. Oradaki cihazdan etrafa yayılan elektromanyetik dalga geliyor, arabaya çarpıyor, geriye dönüyor ve ölçüm yapılıyor ve buradan hızı tespit ediliyor. Radarda da yine fizik var, Doppler etkisiyle alakalı olarak. Su kaynarken içine tuz atıldığında kaynama noktasının hani değiştirilmesinde saflığın hani bozulması yabancı madde ile alakalı olarak olur. Yani bu da kesinlikle fiziğin çalışma alanlarından, alt dallarından, uygulamalarından birine girer diye düşünüyorum. Şu anda zaten biz anlatıyoruz. Diyelim öyle hemen kimya demeyin yani su kaynatılıyor diye. Evet. Devam edelim bakalım. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi türetilmiş büyüklüktür? Dikkat. Yer değiştirme, bakın metre olabilir birimi ama uzunluk değil bu. Bu yer değiştirme. Bu türetilmiştir. Bu olur. Hacim evet. Yani sonuçta nereden biliyorduk? Kısa muzla takılabiliyoruz hala. Şöyle bir hemen yazalım. Hacim olur. Madde miktarı olmadı bak. Bu gider. Burada sıkıntı var. Bu gider olmadı. Bu temel büyüklük. Kuvvet olur. Yani sonuçta temel büyüklüklere girmiyor. Sürat olur. Burada hızımız yok. Hep buna göre yapıyorum. 4 tanesi oldu bile. Dördüncü soruda 1, 2, 4, 5 olur ama 3 madde miktarı olmaz. Devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden kaç tanesinin ölçüm sonucu skaler büyüklüktür? Skaler. Okul ile ev arasındaki yer değiştirme. Bu vektördür arkadaşlar. V harfi koyuyorum. Bu olmadı. Tamam. Termometre ile sıcaklığın ölçülmesi. Sıcak, evet. Yani yapacak bir şey yok. Sıcaklık skalerdir. Yönü yoktur. 35 santigrat ölçmüşsünüz. Bu tamam. Efendim şimdi devam edelim. Ağırlık dediniz, bu vektördür. 80 Newton dedim. Bu kuvvet birimidir. Bu vektördür ve olmadı. Bu gitti, bu gitti. Güzel. Şimdi baktığında arabanın hızının hız dediği, yani sonuçta vektördür. Buraya da V harfi koyayım. Bu da gitti. Harcanan enerji dedi. Enerji skaler bir büyüklüktür. Enerjinin sağı solu kuzeyi güneyi yoktur. Bu da olur diyoruz. O zaman ne oldu? 2 ve 5 numaralar bu iş için geçerli. Skaler büyüklük yani olarak karşımıza çıkıyor. Bolu.
Devam ediyoruz. Tabii bu sözel olduğu için çok da uzatamıyorum. Yukarıda verilenlerden yani uzatmaya da çalışmıyoruz gerçi de yani yapacak bir şey yok yani. Burada karar veriyoruz. Zaten tartışmalı şeyler, olabilecek şeyler belli. Yukarıdaki verilenlerden kaç tanesi nicel bir gözlemdir? Nicel, ölçü aleti, karşılaştırma, mutlaka bir şeyler olacak. Şimdi 6. sorumuzda biliyoruz ki yanıt Ceyhan 3 tanesi. Zaten 3, 4, 5 diye vermiştim. Burada 5 karış diyor. Ya kimin karışı? Yani neye göre? Ya da arsanın boyu 20 adım. Kim adım atıyor? Bunlar soru işareti. Bunlar yani nitel olur. Kişiye göre değişir. Ama iki kişinin boyunun karşılaştırılarak kısa veya uzun olanın belirlenmesi. Bak burada hocam cetvel metre bir şey kullanılmıyor. Mesela şöyle yapıyor işte bak bunu daha önce de sorduk biz. İşte Ali'ye göre Veli diyor mesela ya, buna göre diyor. O zaman sen bunu yani ölçü olaraktan yani bir karşılaştırma yani olayı kuruyorsun ya burada, buna göre. O zaman ha tamam adam uzun diyor. Yani kafama göre Ahmet uzun boylu demiyorum yani. Bu olur karşılaştırmalı olduğu için. Açık hava basıncının 76 santimetre civa. Her şey belli, ölçüsüne kadar birimine kadar yapacak bir şey yok. Odanın sıcaklığının 25 santigrat derece olarak ölçülmesi aynı şekilde. Burada tartışmalı olan ÖSYM sorduğunda da insanları yamultmuştu. Kimdir? Şu 3 numaradır. Aman diyeyim canınızı yakmasın diyoruz. Tamam. Güzel. O zaman ne oldu? 3 tanesi oldu bile. Güzel oldu diyoruz. Tamam, devam edeyim bakayım. Şöyle efendim. Şimdi aşağıdaki tabloda temel büyüklük ve büyüklüğün SI birim sistemindeki birimi verilmiştir. Buna göre verilen eşleştirmelerden hangileri yanlıştır? Sıcaklığın birimi arkadaşlar Kelvin'dir. Kesinlikle. Ve burada yuvarlak falan koyulmuyor. Bu yanlış oldu. Bir yanlış oldu. Uzunluk metredir. Gene yanlış oldu. Bu da gitti. Madde miktarı kilogramdır. Yani bu şekilde demiyoruz biz buna. Hani birimi moldür. Yani sonuçta kütlenin birimi kilogramdır. Bunların hepsi nefis bir şekilde yanlış oldu arkadaşlar. Bunlar gider. Evet. Şimdi ilerleyelim bakalım. 8. soruya geldik. Şimdi fizik biliminin gelişmesine katkıda bulunan bilim araştırma merkezlerinden kaç tanesi Türkiye'de bulunmaktadır? Artık bunu yapmak zorundayız. TÜBİTAK dediğimizde Türkiye Bilimsel ve Teknik, neydi lan bu? Araştırma Kurumu falan filan değil mi? Öyle bir şey, bir teknik bir şeydi galiba yani. Bak şimdi ben de yani kısaltmayı şey ettiremedim ha. TÜBİTAK hani en azından adını biliyoruz. Türkiye Bilimsel ve Teknik ulan var ya çok güzel. Yani burada kendimi tebrik ediyorum yani. Gayet bak T'yi hatırlayamadım birden. Şununla birlikte miydi? Kurumu diyorsun. Ta Allah Allah hadi bakalım. Neyse bu Avrupa'daki en büyük fizik yani sonuçta. Yani burada uzatmaya gerek yok aslında. Aselsan'da TÜBİTAK çok sırıtıyor da belki bu Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nu kaçırabilirsin. Burada 3 tanesini bilmek durumundasın zaten. 1, 3, 5 diye karşına geliyor yani 3 tanesi. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka kontrol noktası testinde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.